Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kırk duası beşinci bölüm. Evet, en son burayı okuduk. Burayı okuduk. Yok, burası değil. Dün burayı okuduk. Burayı okuduk. Bugün burayı okuyacağız. Başlayalım. Elhamdülillahi ala külli halin ve euzbillahi min hali ehlin nar. Her hal ve karda alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Cehennemliklerin hal ve sıfatlarından Allah'a sığınırım. Hadisi şerifi bu şekil, şekliyle Tirmizi rivayet etmiştir. Benzeri İbn-i Mace'de de vardır. Bugün bitti. Yarın bir tane daha atabilirim. Ben şimdi iki tane yapalım. İkinciyi de okuyalım. Evet, evet okuduk. Şimdi burada. Estağfurullah ellezi la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyk. Kendisinden başka ilah bulunmayan, diri ve gözetici olan Allah'a istiğfar eder, istiğfar ve tövbe ederim. Hadis, hadis-i şerif Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etmiştir. Evet, bugünü de burada bitiriyoruz. Yarın dokuzuncu dua galiba. Bakalım. Veya yarın atmam. Evet, e, evet yarın dokuz sonra on. Evet. Yavaş yavaş bitiriyoruz. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.